İyi akşamlar dostlar. Ben Alipaşa Yılmaz, Deli Bey'in. Bu akşam yine deli deli bir şeyler söyleyeceğim. Tabii benim adım Deli. Ama Abdullah Hoca akıllı. Arkadaşlar, Abdullah Avcı'yla şampiyon olduğumuz seneyi bir gözünüzün önüne getirin. Ya ne olur lütfen. Uğurcan tutmuş, tıpkı bu sene gibi bakın. 3 maç oynadık aynı öyle. Nwakaeme o gün o zaman 60 attırmış. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş kötülerin kötüsü. Biz kimle mücadele ettik o zaman? Aşağı yukarı ligin son 4 haftasına kadar Konyaspor'la mücadele etmiştik. Eğer ligin boyu biraz daha uzun uzasaydı, yani 3-4 maç daha kalmış olsaydı, 28 puan fark attığımız Fenerbahçe İsmail Kartal'la şampiyon oluyordu. Sistem işte aynıydı, değişmemişti. Abdullah Avcı bu. Mehter Marşı gibi aynı. Bir ileri, 10 geri. Mehter Marşı bunlardan değil. Onlar en azından 3 geri gidiyor. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Şimdi Uğurcan degaj yaptığı zaman bile ileride bir Drakuş. Kaç kişi var Drakuş'un yanında? 4-5 kişi. Ya en azından Uğurcan degaj yaparken oraya Drakuş'un yanına 3-4 kişi yolla. Ama yok. Nedir sistemi senin? Yana, ileri, geri. Yana, ileri, geri. Ya futbolculara bir özgürlük ver kardeşim. Korkmasın topçular. Özgürlük ver ya. Alsın gitsinler, kaptırsınlar topu. Bırak. En son Berat giderken ne dedi biliyor musunuz? Herkes Berat'ı eleştiriyordu ya. Dedi ki beni kimse eleştirmesin. Abdullah Hoca bana hangi görevi verdiyse ben onun dediğini yaptım dedi. Arkadaşlar bu adam hoca değil. Bakın Abdülkadir'den sağ açık yaratmaya çalıştı, onu harcadı. Bakasetas'tan forvet arkası oynayan adamdan hamşik yaratmaya çalıştı, onu da harcadı.
Mehmet Can, geçen seneki en iyi transferimizdi. Onu harcadı. Geçen sene Karagümrük'ten aldığımız çocuğun adını unutuyorum devamlı. Bak onu bile harcadı. Bu sene harcayacağı iki tane adam var. Çok üzülüyorum. Cihan Çanak ve Drakuş. Bunları da harcayacak. Ya kardeşim, sen Cihan Çanak'tan sol açık yaratmaya çalışıyorsun. Santrafor oynamayan Drakuş'tan santrafor yapmaya çalışıyorsun. Göbeği burnuna vurmuş. Orta sahada top oynası Ozan'dan orta saha yapmaya çalışıyorsun. Rakip takımın hocasına bir baktım hiç. Ondan biraz hocalık dersi alsan utanmadın mı ondan? Ona bakarken biraz utanmadın mı? Adamların yaş ortalaması iki tane 30 yaşında bir adamları var santraforları. Diğeri yaş ortalaması 24. Ne yaptın sen? Geçen sene gazozuna oynanan bir ligde bile iki tane genç koymadın oyuna. Bak adam Rapid'lerin hocası 18 yaşında Türk çocuğu oyuna soktu. Sen bunu yapar mısın Abdullah Avcı? Senin yapacağın 30 yaşını geçmiş olacak. Ya arkadaşlar, İspanya'nın ve Şampiyonlar Ligi'nin en kötü müdafası kimdeydi biliyor musun? Atletico Madrid'deydi. Bak İspanya'nın bile geçen sene. Bunun müdafasında kim vardı? Savic vardı. Tamam, Savic 4 sene önce, 5 sene önce iyi bir topçuydu. Ya 35 yaşındaki adamı transfer ettirmişsin. Ya bu hangi şey kafa? Ya bakın şu ana kadar 10 tane topçu transfer edildi. Rapid Viyana'nın orta sahasında oynayan Sangara diye topçu. Almış mısın böyle bir topçu? Gerçi Abdullah Hoca onu da alsa onu da ne der biliyor musun? Sakın top ayağına geldiği gibi geri ver. Yana ver. İleri çıkartmazdı onu da. Ben Abdullah Avcı'ya ömür biçmişim. Bakın galiba Fener'le oynanacak maç 10. hafta. 11. hafta kaçar gider. Çünkü bir seyirci aptal değil. Öyle Trabzonspor seyircisine güzel süslü laflar söylemekle, Ahmet Suat Kaşkı'ya girmekle bu işler olmuyor Abdullah Hoca. İyi akşamlar, bu akşam bu kadar.